Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar her şeyden önce nasılsınız diye sormak istiyorum. Beni sorarsanız ben çok iyiyim çünkü oyuna dengelemeler geldi ve artık adaletli bir oyunda zevk alacağız oyundan, taktikler yapabileceğiz. Bugün üç tane deste göstereceğim. Bu üç tane destede de güçlendirilmiş kartlar var. Ve meta oluştuğunda, meta yerine oturduğunda bu desteleri görebiliriz. Güçlü madenci artık yürümüyor, koşuyor. Bunu deneyeceğiz, bakalım nasılmış. Hadi başlayalım. Evet, ilk rakibimizin ismi Pekka. Flamasında Pekka var. Acaba ne oynuyor? Bu arada dengelemeleri merak ediyorsanız ben açıklamaya yapıştırırım, sabitlerim. Evet, seri deste versus seri deste izleyeceğiz. Madenciyi birazcık tahmin edilmez yere atmaya çalıştım. Tamam, rakipte anka kuşunun olması çok iyi oldu. Çünkü artık dengeli bir kart olduğunu size göstermek istiyorum. yüzde on üç müydü, yüzde on dört müydü ne canı azaltıldı anka kuşunun. Hak etti bunu, tabii ki hak etti. Evet, madenciyi nereye atacağını bilemezdik. O yüzden bazen kendimi suçlamıyorum madenciyi tutturamadığımda. Yapacak bir şey yok, bilemeyiz. Şimdi güçlü madencinin arkasını yarısı attık. Baksanıza koşuyor bildiğiniz. Şöyle madenciyle ufaktan vurmam lazım. Evet, tersten bir duvar yıkıcı bırakacağım. Niye diye sorarsanız tomruğunu çıkarttığı için. Of, mızraklar çok güzel çalışacak bir şey atmazsa. Bu arada sizden bir ricam var. Bir challenge yapalım sizlerle beraber. Bana yorumlarda böyle yeni bir meta destesi oluşturmanızı istiyorum. Bu yeni güçlendirilmiş kartları koyun mutlaka. İşte minyon sürüsüdür, güçlü madenci falan. En az bir tane olsun bunlardan. Bu arada agresif oynuyorum. Of, yarasalar çok fena yapıştı, tamam. Of, yarasalar çok fena yapıştı. Bu birazcık detay olacak ama zehirli havan destelerinde genelde yarasaya karşı zayıflık vardır. Tomruktan dolayı. Ya da minyon sürüsüne karşı da zayıflık vardır. Evet, bu sefer mızraklarımızı tutturdu. Şöyle hemen bir madenci duvar yıkıcı. Şu işi bitirelim. Zaten çok öndeyiz. Bu arada şunu söyleyeyim. Sizin yorumlara atacağınız destelerle e, sizlerin oluşturduğu meta desteleri diye bir video çekmek istiyorum. Aklımda öyle bir plan var. Havan aynı tarafa attığı için hata yaptı. Zehir artı Tomruk'la bedavadan kulesini vuruyorum şu anda. Madenci bekliyorum ama atmayacak galiba. Artık bitirici hamleyi yapmaya çalışıyorum. yirmi beş saniyesi var. Solda güçlü madenciye bakın. Yani ben söylüyorum, bu metayı güçlü madenci mahvedecek gibi gözüküyor. Yani güzel bir kart olacak. Evet, gene aynı hatayı yaptı. Aynı tarafa havan bastı.
E, Valkyrie vuruyor. Vay be, baksanıza ne kadar ince bir oyun. <laughs> Bir canlı Valkyrie kuleye indiriyordu az kalsın. Neyse, şimdi ikinci destemiz var. İkinci deste mükemmel bir şey. Evet, şimdi bu desteden bahsedeyim. Çinli bir oyuncu bana karşı oynadı bu desteği. Hoşuma gitti. Minyonların hasarı artırıldı. Güçlü madenci artık koşuyor. Keşiş olmadığı için avcı tekrardan oynanabilir. Bir sürü şeyler var böyle. Evet, isterseniz başlayalım hadi. Bu adam sanki video dışında benim karşıma gelmişti ya. Neyse. E, minyonlar bir de şöyle bir şey var. Hani hasar yükseltildi ya. Bir de minyon başına yükseltildiği için üç ile çarpabiliriz bu destede. Mesela minyon sürüsü altı tane minyon var ya. altı tane minyonun hasarı yükseltildi. Hani öyle düşünürseniz gerçekten ciddi bir rakam. Adamda da elit barbar varmış ya. Bizim kraliyet devine karşı birazcık sıkıntı çıkartabilir. Evet, soldaki o elit barbar bayağı vuracaktır tomruk atsam da, o yüzden avcıya atalım. Rakip golem attığında biz arkadan avcı atabiliyormuşuz kraliyet devi oynarken. Çok güzel zamanlama, tamam. Üstüne bir kart gelirken atağa çıkmak doğru değil. Bence rakibin yaptığı hata buydu. Tomruğum hazır. Bir base kart varsa evet. Tomruğu daha iyi atabilirdik ama sıkıntı yok. Şimdi güçlü madencimiz eritsin bakayım. Elit Barbar'dan korkuyorum şu anda. Arkasına Elit Barbar basacak. Onu da hesaplamaya çalışalım. Çok iyi be. <laughs> Minyona bakın, sıfır canı var, nasıl da çalışıyor. Fark ettiniz mi? İki maçtır şunu görüyoruz. Sıfır canlı Valkür, sıfır canlı minyon nasıl da çalışıyor. Ya bu demek oluyor ki canın bir önemi yok. Bu arada ana kuleye gitmek istiyorum. Çete atar diye Tomruğum hazır zaten. Aa, bu adamda da anka kuşu var. Ne kadar direniyorlar anka kuşunu oynamak için. Ama şunu söyleyeyim, kazanma oranı gerçekten düştü. Tamamdır. Kraliyet deviyle ana kuleye gitmek gerçekten çok kolaydır. Çok agresif bir golemdi. Ne desem bilemiyorum. Ana kuleme çekmek istiyorum. İzin verirse. Yok, o elit barbarlara bir şey yapamayız. Kabullenmek zorundayız.
Yalnız bizim ana kulemiz gitti. Neyse, bu tarz durumlarda sakin kalan kazanıyor genelde. Bakın gerçekten hani tecrübeyle bunu söylüyorum. Şu tarz durumlarda sakin kalmak. Birisi panik yapacak. Anladınız mı? Birisi panik yapıp agresif oynayacak, sonra diğeri kazanacak genelde bu tarz durumlarda. Bırakıyorum rakip yapsın. Ben saldırmıyorum. Onun şu anda aklında şey var. Kraliyet devi basacağım korkusu var. Onunla yaşasın. Sakin kalan kazanacak. Sakinim. Evet, oradan arkadan kart spamlamak zorunda. Kraliyet devi basmayayım diye. Sakinim. Bakın arkadan oynuyorum. Agresif oynadı, evet. İlk hatayı o yaptı. Panik yaptı. Evet, Elit Barbar çıkardığına göre artık bitirebiliriz. Adamın hata yapmasını, panik yapmasını bekledim. Bir an önce bitirmek istedi ve Elit Barbar'ını bastı. Ve biz kazandık. Alev topu kaç vuruyor bakayım. iki yüz yetmiş dört. Tamam, bir tomruk daha döndürürsek şu an bitirebiliriz sanki. Evet, güzel maçtı. Ya çok yaşadım ben bu tarz e, panik durumlarını. Evet, üçüncü destemiz ise bu Goblin Kulübesi güçlü madenci mezarlık destesi. Açıkçası ben bunu denemek istiyorum. Eskiden hatırlayan varsa bir Goblin Kulübesi mezarlık metası vardı. Bakalım dönecek mi? Deneyelim. Şimdi açıkçası benim şunu söylemem lazım. E, ben bu yeni güçlü madenciyi mezarlıkla yakıştıramıyorum. Niye diyeceksiniz? Benim mezarlıkla amacım şu. Kart toparlayayım, rakibe saldırayım. E güçlü madenci önden koşarak gidiyor. Yani benim kart toparlamama engel bir durum. Eskiden mesela yavaş yavaş giderdi, ben kart toparlardım. Ama şu an öyle bir şey yok. Bu yeni güçlü madenci biraz daha böyle baskı destelerinde görülecek gibi geliyor bana. Rakip de baksanıza kulübe oynuyor. Hakikaten meta girecek mi acaba? Ben de kurdum kulübemi. Aa, adamda deprem var, nasıl deneyelim ki? Yani şurada denemem mümkün değil Goblin kulübesi. Yani beş iksir bir kart için bence çok pahalı. Mesela neden Goblin kulübesine beş iksir vereyim ki? Meta'ya gireceğini düşünmüyorum. Umarım yanılırım. Da böyle biraz daha çeşitlenir desteler. E, bu arada şunu söyleyeyim. Sizin yapacağınız meta desteleriyle ilgili bir video çekmek istiyorum. Sizden gelen meta desteleri diye. Bakalım nasıl güzel desteler yapacaksınız, merak ediyorum açıkçası. Bakın şimdi zehir nasıl da öldürecek.
Hem kulesine vurdum hem beş iksirlik Goblin kulübesini yıktım. Bilmiyorum, ben çok güçlü olduğunu düşünmüyorum Goblin kulübesinin. Minyonların dengeli olduğunu düşünüyorum. Güçlü madencinin de güçlü olduğunu düşünüyorum. Hani yeni meta hakkında fikirlerim bunlar. Yanılıyor olabilirim. Şöyle bir çok güzel özellik. Varil atacağını biliyordum. Orada dev iskeleti öldürürse efsane olur. Yok artık. Çok fena kârdayız. Mezarlığı basarız. Bir iksirlik ruhla bütün her şeyi tuttu. O deprem gene gereksizdi. Depremin çıktığı için kulübeyi basabiliriz artık. Yani bu oyunun son aylarında karşılıklı kulübe diken hiçbir insan yoktur herhalde. Kullanımı yüzde bir falandır kulübenin. Evet, gene arkadan çıkaraktan kart toparlıyorum. Omega minyonu alan vurarak indireceğiz tabii ki de. Of. Of, bir kasırga geldi. E yaşlısı varmış da niye kullanmamış? Şu an basarım mezarlığı. Başka ne zaman basacağım? Çok iyiyiz. Bir tane daha mezarlık atacağım. Evet, sanki bu mezarlık birazcık agresif oldu. Tamam, fazla domuz çıkartmayacak. Kontrolü tekrardan elimize almamız lazım. Zehirle kontrolü sağlam köprüden saldıramasın diye. Bu maçı vermeyelim ya. <laughs> Güzel denemeydi. Kulede patlamaz değil mi? Patlamasın. Oh tamam. Adamın atak kartı yok galiba. Atak kartı olmayan adamları sadece savunma yapın, kazanırsınız. Ne mantıkla böyle oynadıklarını anlamıyorum gerçi. Baksanıza bu adam benim kuleme nasıl vursun sadece savunma yaparsam. Alt kupalarda da bu adamlardan çok var. Sadece böyle defans kartları alıyorlar desteğe, saldıramıyorlar. Evet, kulübe dikmiyorum D P M var diye. Şu an mezarlığı bastım. Yaşlı çok kötü kullanıyor. Evet, bu kadar basitti. Sanırım adam da deste deniyor, o yüzden bir şey demiyorum. Zehir artı kasırga üç yüz altmış altı vuruyor, o yüzden maçı kazandık şu anda. Evet, güzeldi bence. Bugün güzel muhabbet ettik yeni meta hakkında. İşte oyunun düzeleceğini düşünüyorum ben. Bu desteler bu şekildeydi. Dediğim gibi fikirlerinizi bekliyorum. Meta ne olacak, nasıl gidecek? Ee, bakalım nasıl bir yoldayız. Beraber göreceğiz. Bence oyun düzeldi ya. Ee, ve videonun sonuna geldik. Maçlar bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.